Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, Futbol iki bin yirmi üç Mobil'de taktik videosuyla karşınızdayım. Pardon. E, bugün sizlerle birlikte üç O S'li taktiği deneyeceğiz. O herkesin, herkesin yoğun ilgisi olan o üç O S'li taktiği, bir de dedim ki en iyisinden görsünler. Form durumu. Rakibin takımı dört üç oynuyor. Oo, takım fena değil. Eee Taktik bu şekilde arkadaşlar. O S'leri G O'da yapabiliyorsunuz. Ben Rummenigge'yi O S çekip Torres forvet aldım. Çünkü Torres O S oynamıyor. Oynasa Rummenigge'yi forvet alırdım. E şimdi epik ya. Hani insanın bütün epikleri oynatası geliyor. Normalde O S'de Rummenigge'yi oynatmam. Torres'i oraya çekerim. Rummenigge'yi forvet alırım. Torres'in yerine böyle Fofana'yı falan alırım. Güzel bir O S alırım yani. Fofana çok iyi bir O S bu arada. doksan yedilik haftanın takımı. Hadi Mbappe başla oğlum. Heh, başladık. İşte müthiş mücadele başladı arkadaşlar. O herkesin beklediği müthiş mücadele başladı. Rummenigge alır onu. Tamam, Militao indir. Arnold sakin. Rummenigge indir. İşte O S Rummenigge ne alaka? Park çok güzel. Bilerek koşuyorum üstüne. Şöyle parkı gördük. At koçum. Attık. Oy Torres. Gerilmesine gerek yok. Topu tuttu. Pıp. Gol. Bu kadar basit. Torres'in çocuk oyuncağı golleri bunlar. Evet. Alex Grimaldo. Rummenigge indir. Çok güzel pas yine Torres'e. Şöyle aşağıyı gördüm lan. Abi park. Düzgün atsan gole gideceğiz ya. Gerizekalı herif. Abi kanattaki adamı görmedi. Enayi yemin ediyorum. İşte rakiplerimiz biraz güçsüz olabiliyor arkadaş. Abi kaptırdım topa bak. Çünkü altıncı klasmanız. Ben birinci klasmanı çıkacağım zaten bu sezon. Kafaya koydum anasını satayım. Hiç tadı çıkmıyor buralarda. Depo. Abi ne yapıyorsun? Kalenin içine girmişsin, ona şut lan. Depo olsun sen. Pezevenk. Bu arada bu kulaklıkla video çekiyorum. Çünkü mikrofonu var. Sesim daha net gelir. Daha iyi olur. E, çünkü geçen videonun yorumlarında bir arkadaş şey demiş. Abi sesin çok kötü, götünden mi konuşuyorsun demiş. Haklısın kardeşim. Senin için özel ayar çektik. Seken top. Ben oraya atmadım bu arada aslında. Oraya gitti ama oraya atmak istememiştim. Ya aslında bir çift dokunuş akardı orada da. Unuttum anasını satayım. Yukarı atar bu arada bu. Ortaya atacaksın kanka. Nereye atacaksın ya? At ortaya. At alayım. O da olur. Attık şimdi. Torres offside.
Kaka. Bir dudak uçlatan deneyelim dedik. Kaka gibi şut çekti harbiden. Plase vursam girerdi muhtemelen adamın arkasından. Ama olsun, bu da olur. Şöyle hiç İsmail tarzı orta gördünüz mü arkadaşlar? Net gol oluyor bunlar genelde. Ah be abi. Kafa vuracak adam lazım bize. Bir Ronaldo lazım. Lazım, harbiden lazım yani. Aldık şimdi Tokomeni. Adamın olduğu yere doğru kontrol ediyorum topu ya. Şaka mı bu? Marquinhos. Son anda tuttum onu, biliyor musun? Kaçırıyordum onu. Şöyle atalım sakin. Alex Grimaldo çok güzel pas yapmadık mı beyler? Bence çok güzel pas yaptık. Abi. <laughs> Bu nazar halis mi ya? Oh maşallah aptal or. İndir. Çok güzel. Çok iyi abi. Şöyle attık, çok iyi. Bununla vurmayalım. Bir rol çalma be. Bir rol çalma. Rummenigge'nin Torres'in maçı be. Pislik herif. Hep böyle yırtık dondan çıkıyorsun Park var ya. Beni sırılsıklam ediyorsun.
Two added minutes has been indicated.
Boşaltıyorsun beni. Çok iyisin. Allah'ın belası. Çok iyisin. Bir de çift dokunuş bastım ben buna. Adam durdurulamaz oldu ya. Yemin ediyorum durdurulamaz oldu. iki sıfır öndeyiz arkadaşlar. beş şutumuzun dördü kaleyi bulmuş. Rakibimiz pek etkili olamadı. altıncı klasman normal. Ee, bu klasmanın oyuncusuysa eğer.
Please take this opportunity to our official store where memorabilia from today's match are now available.
Ben bir çay yudumlayacağım. Evet, hemen geldim. Park. Şöyle bir çalım atalım. Rakip birazcık salak bir bastı. Şöyle Torres. İndir. At. Çok bastım. Çok bastım zaten. Şuraya atacaksın da. Aman aman. Foul yapmayalım şimdi. Durduk yere sıkıntı olmasın. Kayıt kasıyor bu arada. Niye kasıyor anlamadım anasını satayım. Al Park. Rume al. Park al. Rume al. Alın oğlum. Abi gerizekalı mısınız? Kaka indir. Çok kötü koştun. Ya abi. Oraya değil lan. Yemin ediyorum oraya değil. Allah belamı versin, oraya atmadım ya. Kriz geçireceğim şimdi. Ah, alamadık.
Yine alamadık. Şimdi o çalım atar. Ha, koşup gitmeyi tercih etti. Nereye gidiyorsun? E sonra ne olacak? Yine geçeceğim muhtemelen. Aynen. Aynen. Bak geçtin. Çok saçma hatalar yapıyorum. Radara bak biraz İsmail ya. Aynen kanka. Oradan gol atacaksın, intikam alacaksın.
Attendance for this match was seventy-two thousand three hundred and six.
Doğru, güzel kafa vallahi. Kanka içeriye girdik. Geç yapıyorum. Lan ne yapıyorsunuz oğlum siz? Abi bu oyun ne kadar boktan olmuş. Pleseye bak. Ne pleseler eski plese, ne oyun eski oyun. Aptallıkları görüyor musun ya? Ay Jota da gidiyor ha. Ya biz tutamıyoruz ya adam harbiden gidiyor. E seni gördüm ben kanka. Park. O kadar kapattık köşeyi. Dönüp plese vursam gol. Evet arkadaşlar. Rakibimizin adı Kitap'mış bu arada. Kitap maçtan çıktı. Taktik çok güzel. Ee, yani kanatlar çok güzel bindiriyor. Orta sahada aslında arkadaşlar e, o sağdaki ve soldaki oyuncuları G O yaparsak daha etkili olabilir gibi geliyor bana. Ben bir de öyle deneyeceğim. E, bakalım, umarım etkili bir taktik olur. Kazandınız dedi. Çok güzel. Çünkü O O S yapınca e, oyuncular aptallaşıyor gibi bir hissiyat uyandırdı bende. Bakalım göreceğiz. Bugünkü videomuz bu kadardı. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Bye bye.